Herkese merhabalar. Okullar açılıyor artık.
Hocam kara göründü.
Evet, kara göründü Tonguç'um dediğin gibi. Yani artık okul adası gözükmeye başladı. Tatil adasındaydık, eğlendik, dinlendik, arkadaşlarımıza gezdik, bisikletlere bindik, arkadaşlarımızla buluştuk. Çok güzel vakitler geçirdik. Şimdi tatil adasından yavaş yavaş okul adasına yaklaşıyoruz ve okullar açılıyor.
Hocam çok az kaldı.
Evet, az kaldı ama sıkıntı yok. Hala tatildeyiz. Enerjimizi depoluyoruz ve okula mükemmel bir şekilde başlayacağız. Şimdi yeni sınıfına başlamadan önce Tonguç'um yapman gereken birkaç şey var. Onları hızlı bir şekilde söyleyeceğim. Sen de bunları aklına not edersen yeni sınıfına mükemmel bir şekilde başlayacaksın. Bazı temel alışkanlıkları geri kazanmamız lazım. Okuma ve dikkat alıştırmaları yapmamız gerekiyor. Geçen sınıfın konularını zaten geçiş kamplarımıza gözden geçirmiştik. Bir kez daha bakabiliriz. Yeni sınıfımıza zihinsel olarak hazırlanacağız. Malzemelerimizi, kırtasiye malzemelerimizi hazırlamamız lazım. Bir de tabii ki yeni sene için güzel bir hedef belirlememiz lazım.
Bu sene takdir alacağım.
Harikasın. Takdir çok güzel bir hedef. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Şimdi birincisi Tonguç'um, temel alışkanlıkları geri kazanmamız lazım. Mesela sen okula normalde giderken sabah 7'de ya da 8'e kalkıyorsun. Fakat yaz tatilinde kaçta uyanıyorsun Tonguç'um?
1-2 gibi hocam.
Gece 1-2 mi, sabah 1-2 mi, öğlen 1-2 mi? Nasıl yani? <laughs> Öğlen mi uyanıyorsun Tonguç'um? Neyse, tabii ki yaz tatilinde istediğin saatte uyanabilirsin. Kimse bir şey diyemez. Fakat artık yavaş yavaş uyku saatimizi okul düzenine yaklaştırmamız gerekiyor. Bir de günde 30-60 dakikalık çalışma alışkanlığı kazanmamız lazım. Zaten bizler geçiş kamplarımıza, yaz kamplarımıza buna yönelik sorular çözerek, yeni sınıfımıza hazırlanarak bu alışkanlığımızı koruduk. Ama katılmayan arkadaşlar varsa veyahut da kampı bitirdim hocam artık ben ders çalışmıyorum diyen arkadaşlar varsa bunun için bazı alıştırmalar yapmaları gerekecek. Bu da okuma alıştırması olabilir. Yani kitap okuyabilirler, paragraf çözebilirler, kısa yazılar, şiirler yazabilirler ya da odaklanma sürelerini artırmak için dikkat oyunları oynayabilirler.
Ben oyun oynamayı çok seviyorum.
Harika, puzzle yapabilirsin, satranç oynayabilirsin. Farklı farklı oyunlarla odaklanma süreni artırman lazım Tonguç'um. Bir de geçtiğimiz sınıfın konularını gözden geçirmen gerekiyor. Özellikle Türkçe, matematik falan çok çok önemli. Buradaki önemli başlıklara bir daha bak. Eksiklerini fark edip küçük tekrarlarla yeni sınıfına başlamasın. Bizler zaten geçiş kampımıza bunları Türkçe'de, matematikte, fende sizler için çok güzel bir şekilde yaptık. Şimdi yeni sınıfa zihinsel olarak hazırlanmamız lazım. Yani bu yıl ne öğreneceğim diye araştıracaksın.
Nasıl hazırlayacağım hocam?
Senin araştırmana gerek yok. Zaten 1 Eylül'de biz yeni sınıfında hangi konuları göreceğine dair süper bir video hazırladık. O videoyu izlediğinde zaten yeni sınıfında neler var her birini göreceksin. Bir de tabii ki kalem, defter, çanta, kitaplığını düzenleyip çalışma masanı sadeleştirip ortamını düzenleyip hazırlanman gerekiyor. Ortam artık sadece çalışma masası değil, telefonumuz da ortam. Telefonda da gereksiz oyunlar, uygulamalar varsa onları yavaş yavaş kaldırma zamanı. Çünkü yeni seneye pırıl pırıl tertemiz başlamamız lazım. Bir de Tonguç'um bu önümüzdeki sene için güzel bir hedef belirlemen lazım. Bu yıl için küçük de olabilir, büyük de olabilir, hiç fark etmez ama net bir hedef koyman lazım. Mesela LGS'ye girecek olan arkadaşlar her hafta bir deneme çözeceğim diyebilir. Ya da 5, 6, 7'deki arkadaşlar harikasın, mükemmel bir hedef.
Her ay kitap okuyacağım hocam.
Her ay bir kitap okuyacağım diyebilirler. Bu tarz güzel hedefler bizim derslerimize başarılı olmamızı sağlayacak. Şu anda bizler haftalık okul hazırlık tablosu için şöyle bir şey hazırladık. Mesela diyelim ki pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumartesi, pazar, cumayı tatil yaptık mesela. Burada Türkçe tekrar yapıyoruz, matematik tekrar yapıyoruz. 10 soru yeterli. Zaten geçiş kamplarımızda buna benzer ödevler vermiştik size. Zeka oyunları yapabilirsiniz, günlük yazabilirsiniz, basit deneyler yapabilirsiniz ya da belgesel izleyebilirsiniz. Origami oynayabilirsiniz, film saati yapabilirsiniz, ailece yürüyüş yapabilirsiniz ve aynı zamanda motivasyon için planlar yapabilirsiniz. Dolayısıyla bak, ama her gün yaptığımız şey nedir Tonguç'um?
Kitap okuma.
Harikasın. Kitap okumak gerçekten de hem odaklanmamızı artırıyor, hem Türkçe kelime dağarcığımızı artırıyor, hem hayal gücümüzü geliştiriyor. Çünkü biz video izlediğimizde videoyu izliyorsun, oradaki her şeyi görüyorsun, bitiyor. Ama kitap okuduğunda satırların arasında hayal kuruyorsun, yepyeni, beyninin yepyeni ufuklara yelken açmasını sağlıyorsun. Bu da beyninin gelişmesini sağlıyor. Dolayısıyla kitap okumayı çok değerli bir şekilde koyduk buraya. Şimdi o zaman yeni sınıfına inşallah mükemmel bir şekilde hazır olacaksın. Hiç endişelenme. Tatilde seninle beraberdik. Yeni sınıfında da seni desteklemeye devam edeceğiz. Tonguç her zaman senin yanında. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla Tonguç'um.